Herkese merhaba, kanalım Güzellik ve B C'ye hoş geldiniz. Bugün beni tanıyın videosu çekiyorum. Şöyle ufak kısaca kendimden bahsedeceğim. Ece kimdir, neler yapar vesaire vesaire. Ben Ece Dinç, yirmi üç yaşındayım, doksan iki doğumluyum. Üniversite son sınıf öğrencisiyim. Uluslararası ticaret okuyorum. Bu blog ve makyaj işleriyle ilgilenmeye yaklaşık üç ya da dört yıl önce falan başladım. Küçük bir blogum vardı. Sadece hobi için yaptım. Arada sırada merak ettiğim şeyleri, ilginç bulduğum şeyleri araştırır, derler oraya yazardım. Çok eğlenceliydi benim için. Çok küçük bir kitleye hitap ederdim. Tabii kendimce düzenli yazmadığım için. Ama ilk defa orada fark ettim böyle şeyleri sevdiğimi. Makyajla tanışma serüvenim de o zamana denk geldi. Tam bir güzellik bloğu değildi. Daha ziyade moda güzellik bloğu gibi karışık bir şeydi. Ama zamanla güzellik üzerine yoğunlaşmaya başladım. Özellikle makyaj tutoriallarıyla tanışmam büyük bir fark yarattı. İlk izlediğim YouTuber galiba Dope iki bin yüz on bir'di. Sanırım öyleydi. Şimdi adını yanlış söylemek istemem, ayıp olur çünkü. Ah, Transformation videoları vardı. Angelina Jolie Transformation videosuyla tanışmıştım. O zamana kadar makyajın kesinlikle böyle güçlü bir şey olduğunu bilmiyordum. Tabii kendimce severdim. Öyle eyeliner eyeliner çekeyim bilmem ne ama üniversiteye daha yeni başlamıştım. O kadar detaylı bilmiyordum hiçbir şeyi. Sonra makyajın bir derya deniz olduğunu keşfettikten sonra tutorial dünyasına girdim. Ve adeta sömürdüm. Sömürdüm diyebilirim yani. Ne kadar YouTuber varsa hepsini izliyordum. Sabah altıya kadar video izlediğimi falan bilirim. Ha şu an izlemiyor değilim. İzliyorum tabii ki ama eski zamanla karşılaştırdığımda arada uçurum var. O zaman bütün hayatım <laughs> makyaj videoları izlemekte falan geçiyordu. Çok eğlenceliydi ama ilk etapta çoğu şeyi kendim keşfetmek zorunda kaldım. Atıyorum fondöten nasıl seçilir bilmiyorum. Fırça iyi midir, kötü müdür anlamıyorum. Far güzel mi değil mi? Yapıyorum, niye bana olmuyor falan. Böyle şeyler kafamda çok fazla soru işaretiydi. Deneme yanılma yöntemiyle öğrendim ve bu süreçte iğrenç fondötenler ve <laughs> çok kötü göz makyajlarıyla gezdiğim oldu. Yalan değil. Ama yani herkes bu etaplardan geçiyor sanırım. Ben kendimce öğrendiğim şeyleri ufak bir yazı dizisinde derlemeye karar verdim. güzellik ve birece nokta com'da Hızlı Makyaj Kursu adı altında bu seriyi yayınlıyorum. Makyaj hakkında en temel bilinmesi gereken şeyleri anlatıyorum. Yeni başlayanlar için çok faydalı olacağını düşünüyorum açıkçası. Öyle kendi bildiklerimi paylaşayım dedim. Onun dışında Ece normal hayatta nasıl bir insandır? <laughs> Kendimden neden üçüncü tekil şahıs olarak bahsediyorsam normal hayatta nasıl bir insanım? Videoları izlediğimde ilk fark ettiğim şey çok sakin olduğumdu. Normalde kesinlikle o kadar sakin bir insan değilim. Aşırı derecede heyecanlıyım. Özellikle bir şey anlatırken çok heyecanlanırım ve üst desibellere kadar çıkarım. Çok fazla gülerim falan böyle. Videolarda çok sakin ve huzurlu görünüyorum ilginç bir şekilde. Normalde çok daha Heyecan dolu bir insanım diyebilirim yani. Günlük hayatımda ne yapıyorum? Şu an hayatımı kaplayan iki tane şey var. Kanalım ve derslerim olmak üzere. Sabah kalkıyorum, dersime gidiyorum. Eğer dersim o gün erken bitiyorsa, güneş ışığını kaçırmıyorsam video çekiyorum. Eğer ki geç bitiyorsa video editliyorum, blog yazısı yazıyorum. Böyle şeylerle uğraşıyorum. Ee, Pilates'e başladım. Pilates yapıyorum ve hayran kaldım. Tam olarak hayalimdeki sporu falan buldum diyebilirim. Blogilates yapıyorum. Bilmem bilir misiniz, aslında bir YouTube kanalı. Her ay bir takvim yayınlıyor. O takvime bağlı kalarak videoları yapıyorsunuz. Çok güzel, kadın inanılmaz derecede eğlenceli, çok şeker. Hatta bununla ilgili başlı başına bir video çekmek istiyorum. Yani pilatese nasıl alıştım, blogilates nasıldır, biraz inceleme gibi, sağlıklı beslenme düzenim, sağlıklı beslenmeye nasıl geçtim, İşler benim için nasıl işliyor falan, bunları anlatmak istiyorum. Eğer dinlemek isterseniz bu video ilginizi çekerse lütfen alta yorum bırakın ki ben de bileyim. Tabii ki bu konuda uzman değilim ama kendi açımdan neler olduğunu da anlatmak isterim. Şu an YouTube kanalım hayatımdaki en eğlenceli şey. Böyle sürekli takipçi sayısına bakıyorum. Kim yorum yapmış, neler demiş, ay kaç tane izlenmiş bilmem ne. Bütün vaktimi ona harcıyorum diyebilirim. Geri kalan boş vakitlerimde de yine YouTube'dan uzak kalmıyorum. Diğer bloggerları, diğer YouTuber'ları takip ediyorum sürekli oradan da. Şu an en sevdiğim YouTuber Kathleen Lights. Çok şiddetle öneririm. Çok tatlı bir kız. Türk YouTuber'ları da takip ediyorum. Sürekli izliyorum. Neler yapıyorlar, nasıl gidiyor bu işler. Aynı zamanda tabii yeni şeyler de öğreniyorum bu süreçte ve bana da başka şeyler yapmam için ilham veriyor yani. Güzel bir süreç. Biraz izlediğim dizilerden falan bahsedeyim. Yani vaktimi nasıl öldürürüm onu anlatayım. Game of Thrones izliyorum. Herkes gibi. Onun dışında Gotham izliyorum. Last Man on Earth izliyorum. Başlarda pek sevmemiştim ama sonraları çok komik gelmeye başladı. Şu an bayağı eğleniyorum. Glee izliyorum sonra. O da bir komedi dizisi, yaklaşık yirmi dakika falan sürüyor. Şu an favorilerim onlar. En sevdiklerim onlar. Düzenli olarak onları takip ediyorum. Ama Big Bang Theory izliyorum. Onu da çok severek izliyorum. Ama komple sezonları bitirdiğimden beri tek tek bölüm beklemek çok üzmeye başladı beni. <laughs> Çünkü ne güzel arka arkaya altı yedi sezon falan izledim. Sonraları, sonraları o kadar hızlı gitmez oldu. Yaklaşık beş sene kadar okul kulübünde dans ettim. beş mi? dört mü? dört de olabilir. Öyle bir şey. üç, üç buçuk sene kadar salsa yaptım. Bir sene de Latin dansları yaptım ama bu süreçte flamenko'dan tut, hip hop'a, caza, modern dansa kadar da her şeyi denedim yani. <laughs> Biraz fazla hevesliydim. Şu an dans etmiyorum ama şu an bahsettiğim gibi derslerime ve kanalıma yoğunlaşmış vaziyetteyim. İnşallah okulu bitirdikten sonra dansa da geri döneceğim bakalım. Sizin içinizden dans eden var mı? Merak ediyorum. Dans ediyorsanız nerede ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bunları konuşmak çok hoşuma gider aslında. Uf, İnsanın kendisi hakkında konuşması ne kadar zormuş. Anlatacağım pek bir şey yok gibi geldi bir anda. Kedileri çok severim. Köpekleri sevmediğim anlamına gelmez bu tabii ki. Köpekleri de çok seviyorum ama kediler evde bakımı daha kolay hayvanlar olduğu için onlarla şu an daha yakın bir samimiyet içerisindeyim. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Aklıma çok fazla bir şey gelmedi açıkçası. Sorularınız varsa lütfen alta yazın. Benim hakkımdaki gerçekler diye başka bir video daha yapmayı düşünüyorum. Hani genel olarak beni tanıyın gibi değil de benim hakkımda ilginç ne vardır yani. Onlardan bahsetmek istiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabıma da gelin. Hepsinin linkini aşağıda bulabilirsiniz. Ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. Onun dışında ne yapıyorum? Onun dışında ben kimim?